Tera Yatırım tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Yurt içinde bugün gözler saat on dörtte açıklanacak olan yılın ilk faiz kararında olacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Aralık toplantısında politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranını yüz elli baz puan düşürerek yüzde otuz sekize çekmişti. Piyasa bugünkü toplantıda da yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi bekliyor. Günün diğer verilerine baktığımızda saat onda tüketici güven endeksi, imalat sanayi kapasite kullanım oranı, reel kesim güven endeksi ve üçüncü çeyrek turizm rakamları, saat on dört otuzda haftalık para ve banka istatistikleri açıklanacak. Küreselde A B D büyüme rakamları ile kişisel tüketim harcamaları endeksi izlenecek. En düşük emekli aylığının yirmi bin liraya yükseltilmesine ilişkin madde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. A B D Başkanı Trump, NATO Genel Sekreteri Rutte ile yaptıkları görüşmede Grönland'ın geleceği konusunda bir çerçeve üzerine uzlaştıklarını söyledi. Bu kapsamda bir Şubat'ta planlanan vergileri uygulamayacağını duyurdu. Trump'ın Avrupalı ülkelere gümrük vergisi tehdidinden vazgeçmesiyle birlikte borsalar toparlanırken ons altın dört bin sekiz yüz elli üç dolardan dört bin yedi yüz yetmiş iki dolara geriledi. Goldman analistleri ise iki bin yirmi altı yıl sonu için ons altın beklentisini dört bin dokuz yüz dolardan beş bin dört yüz dolara yükseltti. A B D borsaları günü güçlü yükselişle kapattı. S and P beş yüz vadeli işlemleri iki haftanın en büyük yükselişini kaydetti. Asya piyasalarında yüzde iki artan Japon Nikkei öncülüğünde alıcılı bir seyir izleniyor. Yurt içi piyasalarda dün satışlar öne çıktı. Borsa İstanbul'da BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır nokta altmış bir değer kaybıyla on iki bin yedi yüz yirmi sekiz puandan tamamladı. Ve son olarak Üçay Mühendislik Enerji'nin payları bugün itibariyle borsada işlem görmeye başlıyor. Yatırımcılarına hayırlı olsun.